Merhabalar. Bugün birleşik seslileri anlatıyorum. Dersimizde birleşik seslileri göreceğiz. Diğer ismini diphthong olarak da görebilirsiniz. Birleşik sesler arkadaşlar adı üstünde anlayabileceğiniz gibi iki tane sesli harfin birleşmesinden oluşan sesli harflerimiz. Hemen başlayalım. İlki E harfi. E. Romanizasyonda şöyle görürsünüz. Şunu da Y. Bunlar neymiş? A ve İ'nin birleşiminden oluşmuş ve E harfini çıkarmış. Nasıl yazıyoruz? Şöyle önce bir A yanına da bitiştirip İ'yi koyuyoruz, yazıyoruz. E oluyor. Okurken E, E diye okuyoruz. E, E, Soge, Soge diye okuyoruz. Alttaki de arkadaşlar Ya ve İ'nin birleşiminden oluşan Y. Y sesi. Bunu da yine Y, Y diye okuyoruz. Yegi, Yegi diye okuyoruz. Ama mesela bu Y'de şöyle bir durum var. Önünde İ varken tamamen Y sesi çıkıyor. Ama sessiz bir harfle başlarsa eğer hece, yani sessiz bir harfin arkasından gelirse bu Y harfi, şuradaki gibi Y diye bir okunuş yok. G, G, G diye okuyacağız. Neydi harflerimiz? İlki E, ikincisi Y. Devam ediyorum. Bir tane daha E ve Y var burada. Az önceki arkadaşlar açık E dediğimiz E'ydi. Bu normal E. Açık E diye aslında belirtmedim. Belirtseydim iyi olurdu ama şöyle sesletim olarak ikisi arasında herhangi bir fark yok. Şu öncekine tekrar gelirsek bu eskiden E diye okunan bir E'ymiş. Yani mesela 50 falan bazı yörelerde hani E harflerini bazen bu şekilde söylerler ya. 50, elma falan gibi. Ama zamanla bu ikisi aynı şekilde normal bildiğimiz E şeklinde sesletilmeye başlanmış. O yüzden bu açık E, kapalı E diye kafamızı karıştıracak bir durum yok. Sadece kelimelerin hangi E ile hangi Y ile yazıldığını bilsek bizim için yeterli. Okurken ikisini de E ve Y diye okuyacağız çünkü. Nasılmış bu da? O, I. İkisini yan yana yazdığımızda E oluyormuş.
Şöyle E, E diye okunuyor. Bu E daha çok yabancı kökenli kelimelerde karşımıza çıkıyor. Yani yabancı kökenli İngilizceden falan gelen bir kelimeyle karşılaştığınız zaman, duyduğunuz zaman nasıl yazıldığını düşünürken içinde E geçiyorsa eğer hani muhtemelen %80 <laughs> oranında garanti veriyorum. İçinde geçen E bu E'dir. Bu şekilde yazabilirsiniz. Eokon. Eokon klima demek veya televizyon. Televizyon. Bu da televizyon demek. İkisine bakın. Bizim E harfimiz var. Bu şekilde yazılıyor. Y'de de az önceki kural yine geçerli. Önünde I varken Y, Y diye okuyoruz. Bu Korelilerin evet anlamında kullandıkları Y, Y bu şekilde yazılıyor. Diğeriyle değil, bununla yazıyoruz arkadaşlar. Y diye okunuyor. Önünde eğer sessiz bir harf olursa tabii ki ses sesini değişiyor. Şuna bakarsak mesela Yecol, Yecol diye okurken şunu Gecol, Gecol diye okuyacağız. Gecol demiyoruz. Gecol, Yecol, Gecol. Bu şekilde sesletmemiz gerekiyor. Neydi bunlar? E, Y. Sonrakine geçiyorum. I, I ve I yan yana. I, I. Önce I, sonra I. Hece oluştururken nasıl yazıyoruz? Önce sessiz harf, sonra I, sonra I. Okurken I, I. Bu I'de birkaç tane husus var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi önce hece başında bir görelim. I'ca, İsa. Bu şekilde hece başında I diye okuyoruz. Hecenin ortasında direkt cuicok, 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 I deyip geçebiliriz. Cuicok diye okuyacağız. Sessiz harf ile başlarsa eğer hece, şöyle mesela hi, hi, hi diye okuyacağız. Hecenin başında bile olsa himan, himan. Bu kelime şöyle bir şey olsaydı Iman, iman. Tamam. Hece sessiz harfle başlarsa i, iman diye okuyoruz. Onun dışında yine şöyle choi, choi diye okumamız gerekiyor. Bir de son olarak iyelik eki olan e var. Bu kelimelerin sonuna geldiği zaman aitlik anlamı olarak kullandığımız iyelik ekimiz e diye okunuyor. Şu nasıl yani? Şöyle yani. Omma, ommae, ommae, ommae diye okuyacağız. Ommai, ommai demiyoruz. Ommae daha düzgün bir telaffuz. Annemin demek. Hı? Aitlik ekini zamanı geldiğinde tekrar belirteceğim. İyelik ekimizi. Şimdilik bu şekilde başta ıyca, ıysa, 주의적, hi, hi, himan, choi diye bilirsek yeterli. Devam ediyorum. O ve A'nın birleşiminden oluşuyor. Va, va. Yazarken önce O, sonra A. Nasıl yani? Önce sessiz harf, sonra O, sonra A. Okurken va, va. O ile A'yı arka arkaya hızlı söylüyormuşuz gibi. Va, va diye okuyacağız. One, one, one diye okuyacağız mesela. Ile başlasam hiçbir şey fark etmiyor. Va, va, vaca, vaca diye okuyoruz. Ya da 결과, 결과 diye okuyoruz. Kwa, O ve A'nın birleşiminden oluşuyor. Va. İkincisi U ve O. U ile O'nun birleşiminden oluşuyor. Önce U'yu sonra O'yu yazıyoruz. Şöyle hece oluştururken önce sessiz, sonra U, sonra O. Bu şekilde yazıyoruz. Nasıl okunuyor? Wo, wo. U ile O'yu hızlıca söylüyormuşuz gibi. Wo diye okuyoruz. <clears throat> Mesela unutmayacağımız kelimeyi heceye aklımıza kazımamıza yardımcı olacak bir kelime. Shower, shower, duş arkadaşlar. Shower. Başka. Dizi izliyorsanız çok duymuşsunuzdur. Mo, mo. Aslında Şöyle muot, muot. Kısaca U ile O'yu birleştirip mo, mo ya da jo, jo diye okuyoruz. Bu harf de bu şekildeydi. Nasıldı? Önce U, sonra O, ikisini birleştirince wo, wo diye okuyoruz. En alttaki de U, I. Önce U'yu sonra I'yi yazıyoruz. Şöyle şurada bakalım. Önce U sonra I. Okurken V, V diye okuyoruz. Viçi, viçi diye okuyacağız. Hece sonunda da ve kelime sonunda da aynı okunuşu dani, dani diye okuyoruz. Bu da bu şekildeydi. Neydi? U ve i'nin birleşimi V, V diye okuyoruz. Sonrakine bakalım. Burası en kolayı. Bunların hepsi arkadaşlar aynı şekilde okunuyor. Hatta şöyle size dinletmek için de şuraya da yazdım. Bakın aynı sırayla şurada da yazdım. Şöyle
왜, 왜, 왜.
hepsini aynı şekilde okuyoruz. V, V, V. Kafamızın karışacağı bir durum yok. Önce O'yu yazıyoruz şurayı yaparken. Sonra I, O, I, V, V diye okunuyor. V, V, T, G, T, G, T, G diye okuyoruz. Burada da O ve az önce öğrendiğimiz E harfi. E neydi E? A ile i'nin birleşiminden oluşuyordu. E, O, E. Bu da yine V diye okunuyor. V. Korelilerin neden, neden derken V bu şekilde yazılıyor. Bunu karıştırmayacağız, tamam. Hepsi aynı şekilde okunuyor olabilir ama yazılışları farklı arkadaşlar kelimelerin içinde. V, V, V diye okuyoruz. Teci, Teci, Teci diye okuyacağız. Son olarak yine bu da U ve az önce öğrendiğimiz diğer E'nin birleşiminden oluşuyor. Yine V, V diye okuyoruz. Bu da 웬만하다, 웬만하다, 웬만하다 diye okuyacağız. Şöyle sessiz harflerle birlikte nasıl olduğunu bir kez daha size göstereyim. Tekrar dinleyin. Umarım ses alır.
괴, 괴, 괴.
Şöyle önünde sessiz harf olursa da şurada bakın transkriptleri farklı altta. Ama ses ritim aynı. Dinlerseniz.
K, K, K.
K, K, K. Hepsi aynı şekilde okunuyor. En kolayı bunlar. Şu üçü. Direkt kafaya kodlayabiliyorsunuz. Hepsi aynı olduğu için. Birleşik sesliler bu şekilde arkadaşlar. Sorunuz olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.